E, sizler aracılığıyla buradan e, evimizde, ofisimizde, işte taş konaklarımızda sizlere çok rahat bu şekilde ulaşabiliyoruz. Yani stüdyoya gelmeden e, buradan çekimler yapabiliyoruz. E, hem sizlere teşekkür ediyorum hem bizleri izleyen tüm izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyorum. E, maske, mesafe, hijyen kurallarına Çameli dikkat ediyor. E, Denizli'de dikkat etsin, bütün Türkiye'de dikkat etsin. Bir e, gün önce e, bu illetten kurtulalım. Ondan sonra çocuklarımız okullarına gitsinler. Ailelerimizi e, çok rahat ziyaret edelim. Düğünlerimiz başlasın, mevlütlerimiz başlasın. Artık e, Çameli, Çameli kırıklarını, Çameli havalarını özlediler. E, ve buna kavuşabilmemiz için tamamen bu illetten kurtulmamız gerekiyor. E, ben burada Çameli halkımıza e, kurallara e, uymalarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. E, Denizli'mize de e, bu konuda e, muhakkak uyacaklardır, muhakkak bilinçlenecektir diye düşünüyorum. Önümüzde yılbaşı var. E, iki bin yirmi yılını konuşmak istemiyorum yani. Ama iki bin yirmi bir inşallah iki bin yirmiden daha iyi olur. Yılbaşında da özellikle Çameli'deki ailelerimize e, özellikle riskli olan, çalışma ortamı toplumda fazla e, haşır neşir olan diyelim, insanların yılbaşı tatili kısıtlamasında e, lütfen ilçelerimize, ilçemize, büyüklerin yanına gelmesinler. En ufak bir riskleri varsa, e, yani o e, yılbaşı kısıtlamasını evinde kendi çocuklarına geçirsinler. E, biz e, geçen aylarda bir pik yaptığı zaman hastalığın, e, özellikle e, bizim e, işte fasulye ceviz döneminde arttığını görüyoruz. E, baktığımız zaman yirmi beş kaybımız var Covid ile ilgili. Bunlardan on on beş tanesi böyle aile içi bulaşlar. Denizden arkadaşların gelip ailesine bulaştırdığı. Lütfen yılbaşında bir fırsat bilip e, aile ziyareti yapmasınlar. E, gelecek yıl inşallah bunu yapalım. Gelecek bayrama çıkalım. E, herkes evinde kalsın, kısıtlamasına uysun. Kendi ailelerine yeni yıla katılsınlar. E, yeni yılda e, bir büyüğümüzü hasta edip onu hastane kapılarına göndermesinler diye düşünüyorum. Buradan da iki bin yirmi bir yılının bizi izleyen bütün seyircilerimize inşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.